21. yüzyılda YouTube'u yeni keşfedip neymiş canım bu YouTube, hele bir de ben bakayım diyerek oradaki YouTuber'lara özenerek benim deneyim eksikmiş, ben mi yapamayacağım canım, bir Enes Batur kadar olamayacağım mı diyerek tüm YouTuber'lara kafa tutan kadın Özgür Semiha programı başlıyor.
Merhaba arkadaşlar. İşte o kadın benim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok klişe olan, herkes tarafından yapılan, aman herkes yapıyor biz niye yapmayalım, bizim neyimiz eksik dediğimiz bir şey yapmaya karar verdik. Bence eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bir konuğumuz var elbette ki bugün de. Tabii ki de Volki Talkie bugün yayınımıza katılacak. Kendisi çok istedi, ben de kıramadım açıkçası. Gel dedim ya şurada iki muhabbet edelim, seni mi kıracağım dedim. O zaman şimdi alkışlarımızla, yani sadece benim alkışımla Volki Talkie'yi
Bana sadece dostlarım ol gider.
işte şuracağıza davet ediyorum. Hoş geldiniz Volkan Bey.
Hoş bulduk. Ben gelmeden önce sözde ben sana çok yalvarmışım. Ne olur benim programına çıkar.
Bu ortama çok yabancı değilsiniz ama yine de heyecan var mı birazcık?
Ya eve yabancı değilim ama heyecan var. <laughs>
Acaba Volkan Bey ben o tarafa mı otursaydım? Volkan Bey
Ya nasıl bir o tarafa bir tarafa geçebiliyoruz?
yer değiştirdik özel sebeplerden dolayı.
Neden? Işık sana buradan daha iyi yansıyor. Evet, ne yapıyoruz bugün?
Vallahi bugün sabah kalktım işte. Bir posta evi temizledim.
Yok, şimdi ne yapıyoruz?
Kahvaltı falan yaptım. İşte ben bir kadın olarak beni izleyen bayan arkadaşlarıma burada sadece YouTuber olmadığımı, <laughs> YouTuber olmaya çalışma çabam dışarısında inanılmaz aksiyon dolu bir ev hayatımın olduğunu söylüyorum.
YouTuber. Peki bir şey sorayım. Neden YouTuber? Neden YouTuber?
<laughs> Pil bitecek bak. Yapacak çok bir şey kalmadı. <laughs> O yüzden. Ya herkesin bildiği üzere bir sürü plan yaparız ve maalesef hayat bazen bize çelme takar. Planladığımız gibi hiçbir şey ilerlemez. Biz bu yıl onu yaşadık. Herkes gibi. Biliyorum ki yüzlerce, binlerce, milyonlarca insan da bu şeyi yaşamıştır. Bir şeyler yapmak gerekirdi. Boş kalmak bana göre değil, üretmek bana göre. Bir şeyler yapmak istiyordum. <laughs> Ama bu içinde bulunduğum dönemde bir şekilde bir şeylerle ilgili bir şey öğrenmeye çalışıyorsunuz ve araştırma yapmaya çalışırken kendimi hep bir şekilde YouTube'un içerisinde buldum. Ve aslında YouTube'un istenildiği zaman çok iyi bir mecra olarak kullanılabileceğini gördüm. Çok iyi bir alternatifti. Ben de bununla yola çıkarak ve çok da böyle içeriği dinlerken ve izlerken eğlendiğim kanallara rast geldim. Biz de böyle bir şey yapabiliriz dedim. Zaten Volkan hep bu fikri de az önce söylediği gibi ben de kabul ettim.
Bir nevi program yani. Sonuçta bir oyunculuk var, tiyatro geçmişi var. Yani bir öyle bir program bir TV kanalında çıkmış olsa yapmayacak mısın?
Yapacağım. Ay keşke çıksa ya.
Aynı öyle yani. Orada nasıl ki Beyaz Show bir program yapıyor. Aslında YouTube'da bir kanal.
Evet, aynen öyle.
Orada da bir program yapıyorsun. Hani çoğu kişi şöyle yapar. Enes Batur'dur, Kafalar, diğer YouTuber'ların hepsine böyle bir daha farklı bakıyorlar. Ben hiç öyle düşünmüyorum açıkçası. Şu anda Türkiye'nin en çok takip edilen kişisi Enes Batur.
Ya ben mesela
Ben takdir ediyorum açıkçası. Yani YouTube'da bu kadar kişiyi, izleyiciyi çekmişse illaki bir şeyi başarmıştır. Başarılı olarak görüyorum.
bu.
Bizim en basit örneğin bir masa başında oturup bir şeyler senin konuşman bile bunun ön hazırlığını gördün yani. Ne kadar basit olmadığını.
Evet ya arkadaşım, gerçekten hiç basit değilmiş bu iş ya.
Yani hiç basit değil.
Bizim mesela ilk videomuz vardı. Biz o videoyu kaldırdık. İşte geçen sene koronanın ilk ikinci haftası falandı. Böyle <laughs> arkada kırışık çarşaf falan, bari bir çarşaf ütüleseymişim.
Amatörlük videosu.
Neyse ütülememişim işte. Volkan bana soruyor. Ben de öyle işte YouTuber'ı bilmiyorum, beni izlemeyin falan diye video yapmıştım. Onu belki bir ara koyarız. Yani koyarız yani, niye onu kaldırdık bilmiyorum. Benim yüzümden. <laughs> Benim yüzümden.
Sen dedi. Sen kendi dedi beğenmiyorum dedi.
Şimdi bu masadaysak eğer demek ki biz bir şey konuşuyor olacağız ya da bir şey yapıyor olacağız.
Evet, ne yapacağız şimdi bugün?
Bugün biz herkesin yaptığı ve bizim de gerçekten çok merak ettiğimiz bir oyun oynayacağız sizinle burada. Kim kimi daha çok tanıyor olabilir bunun adı. Kim kimi daha çok seviyor olamaz. Seviyor olamaz. Ya da kim kimi daha çok tanımıyor olabilir. Biz Volkan'la <laughs> 9 yıllık evliyiz. Bugün Volkan'a sorular soracağım. O da bana sorular soracak. Bu sorular birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Bunlara cevap vereceğiz. O zaman sorularımız baş.
O zaman başlıyoruz.
Şimdi ben 9 yıllık evliliğimize istinaden 9 tane soru hazırladım.
9 soru mu var?
9 soru hazırladım. Ama bu tabii uzayabilir.
Şimdi sence sen mi beni daha iyi tanıyorsundur, ben mi seni?
Bence ben seni daha iyi tanıyorum.
Bence ben seni daha iyi tanıyorum.
Peki bu sorular birbirimizi tanımada kıstas mıdır?
Değildir.
Tabii ki de değildir. <laughs> O zaman bunu...
<laughs> Şimdi şöyle bir olay var. Ya ben şimdi o soru gelecek. %5 milyon eminim. Tarih olaylarında çok kötüyüm.
İyi olacaksın abi, bu benim problemim değil.
Çok ne yapabilirim hatırlayamıyorum.
Hatırlayacaksın.
Hatırlayamıyorum.
Tamam da yani adımı unuttuğunu biliyorum. Evlendik gerçekten bir sene falan oluyor.
Yok yok. Bir yerde bir kilitlenme geldi ama.
Abi adımı unuttum Volkan. Bir sene falan oluyor evleneli. Aynı evin içindeyiz de doğal olarak evliyiz. Bellek kartında yer yok diyor.
Vallahi mi ya? Yemin ediyorum ben böyle bir şey.
Çay bu. Ne diyordum?
Bir saniye.
Dur dur tamam.
Bir saniye, çok sinirlendim. Bir şey konuşabilir miyim?
Konuş tabii ki de.
Kameramızın kaydı bitti. Yeterli alan yok. Hadi içindeki kaydı tekrardan bilgisayara aktar. Bilgisayarda ayar yok. Harici hard disk tak.
Evet.
Mikrofonu ayarla. Meğer mikrofonun zımbırtısını takmamışız.
Kablosunu takmamış. Evet.
Zımbırtısını taktık geldik. Bilgisayarın bu kez şarjı bitiyor.
Şarjı bitiyor.
Bilgisayarın şarjını takacağım. Tüm üçlü prizler ışıklara bağlı.
Evet. Bunun gibi aksilikler hayatımızda var olan ve bizi <laughs> motive eden, hayata karşı bizi asla yıldırmayacak olan olumsuz enerjiler mi diyelim, ne diyelim?
Ne kadar Pollyanna.
Şimdi buradan şeye bağlayacağım. Benim adımı unuttuğunda kalmıştık. Evliliğimizin birinci ya da ikinci yılıydı. Bana diyor ki neydi senin adın gibi bir şey söylüyorsun bana. Sevgül diyecek bana yani. S ile başladığını biliyor Allah'tan. Hatırlıyor musun onu?
O anı hatırlıyorum ama sadece o andaki o 1-2 saniye adını unuttuğum anı hatırlıyorum.
Neyse adımı unutmuşluğu var sevgili eşimin.
Ya tarih olaylarında iyi değilim. Şimdi bana tarih soruları soracak.
Tarih.
Biliyorum.
Osmanlı Devleti'nin kuruluşu, Cumhuriyet'in kuruluşu, Malazgirt Savaşı'nın tarihi.
İşte ne zaman tanıştık? Hangi tarihte tanıştık?
O zaman başlayalım Walkie Talkie.
En iyisi fazla uzatmayalım. Başlayalım.
Bugün çok çiçekli böcekliyim. Böyle güzel olsun dedim. Diğer tüm yayınlar gibi bir klişe programımıza hoş geldiniz. Kim kimi daha iyi tanıyor ya da kim kimi daha iyi tanımıyor. Sonunda da kim kimi boğazlayacak.
Hadi başlayalım.
Sevgili Volki Talkie, ilk sorum şu. Çok klişe ama olsun ya. Ya bunu normalde herkes bilebilir diye düşünüyorum. Senin de bileceğini düşünüyorum.
Tamam.
En sevdiğin yemek?
Şimdi ilk sen bana soracaksın.
Tamam, benim en sevdiğim yemek ne?
Onu cevaplayacağız. Tamam. Şimdi yaz.
Ha tamam.
Senin en sevdiğin yemek.
Ben mi yazacağım benim en sevdiğim yemeği?
Yemek mi tatlı mı fark ediyor mu?
Tabii ben mi yazacağım benim en sevdiğim yemeği? Ha ben kendi sevdiğim yemeği yazacağım. <laughs> Tamam pardon. Sen de benim sevdiğim yemeği yazacaksın. O zaman ben sana nasıl... Bir dakika dur. O zaman ben sana... Ya bir dakika ya. O zaman ben sana nasıl... Senin sevdiğin yemeği ben nasıl yazacağım?
Bak şöyle şimdi. Sen soruyorsun ya.
Hı.
Senin en sevdiğin yemeği ben buraya cevaplıyorum ya.
Evet. Ben de.
Senin doğru olup olmadığını sen de kendin yazacaksın. Kendi en sevdiğin yemeği ki.
Hı.
Ben değil atıyorum kuru fasulye çıkardığım zaman sen de kuru fasulye mi değil mi? Ben örneğin kuru fasulye yazdım. Sen yalandan bana dedin ki ha bilmeyeyim diye.
Ha çok mantıklıymış. <laughs> Doğru söylüyorsun. Peki tamam. Benimkileri şey yapıyorsun ya.
Hı hı.
Ben senin şeyleri nasıl cevap vereceğim?
Sonra yapacağız onu, sakin ol.
Evet tamam peki. Yazıyorum o zaman. Benim en sevdiğim yemek. Bak.
Yemek değil mi? Tatlı falan girmiyor.
Ya yemek işte yemek.
Yemek işte. Ama bu gözüküyor arkada.
Bakma canım Allah Allah.
Ben bakarım.
Sen de kopya çekmeye çalışan çocuklar gibi olma.
<laughs> Ya şimdi şöyle bir olay var. Yemek olaylarında en sevdiği yok. Hepsini seviyor. Örneğin tatile gitmiştik. Orada her akşam gece yemekleri olur ya böyle 2-3 aparatif bir şey çıkarır. Kuru fasulyesini yemeden yatmıyordu. Örneğin kuru...
Ha bir de balayındaydık.
<laughs> Balayındaydık değil mi?
<laughs> Balayındaydık ya. İnsan balayında kuru fasulye yiyerek gece odaya girer mi ya? Hatta orada sana aslında bir şans daha göstermiş Allah yani. Hatta ben balayını yaşıyorsun da sonra bırakabilirsin gibi.
Ama nasıl iştahlı yemek.
Ama çok lezzetli değil miydi?
Lezzetliydi.
Çok lezzetliydi yani. Bir tane bir şey yazacak ya. Düşünüyor yani. Kafasını kaldırmış düşünüyor.
Neyi seviyorsun sen?
Volkan'cığım bunu ben sana sordum. Sen cevap yazacaksın. Daha birinci sorudayız ya. Çok basit bir soru bu.
Aa buldum.
İmza da atıyor galiba. Yemek tarifi yazıyor ya da kalp falan koyuyor bence. Bıyık falan çizdi.
Gösteriyorum.
Göster, ben de gösteriyorum. 2 saattir konuştuğun şey kuru fasulyeyi ben çok seviyorum. Kuru fasulye, ben kuru fasulyeyi çok seviyorum.
Vallahi kuru fasulye yazacaktım. Yemin olsun kuru fasulye.
Ama yazmadın. Tamam hadi neyse canım çok önemli değil.
<laughs> Bak biliyorum kuru fasulye. Ama biliyormuşum.
Bu puan mı ver? Tamam puan mı veriyoruz buna?
Bak puan veriyoruz. Ama bence bunu ben bildim ya.
Tamam hadi bildin ya.
Bak bildiğim şey çıktı.
Ya bunu bilsen ne olur bilmesen ne olur.
<laughs>
Bence biz puanlama vermeyelim. Gerek yok bence puanlama vermeye.
Ama bunu da çok seviyorsun.
Ya ben her şeyi seviyorum abi. Ya Adana Urfa yazmış.
İşte bak dediğim gibi yemek olayında hepsini seviyor.
Adana'yı da severim, Urfa'yı da severim.
Şimdi bu kuru fasulye yazdım. Kesin yazmayacaktır.
Yo ben kuru fasulye çok severim. O zaman şimdi ikinci soru.
Benim en sevdiğim yemek.
Ha ben yazacağım bu sefer senin en sevdiğini.
Evet. Ama benim enlerim yoktur ya böyle.
Buldum.
Vallahi mı?
Kapat gözünü. Ayşe gözünü niye kapatıyorsan dur tamam. Abi adam... Ne yapıyorsun ya? <laughs> Beni burada bağırtırıyorsun.
<laughs>
Yazdın yemin ediyorum orada. Vallahi bile oradan gördüm. <laughs> Bak aynısını yazarsan <laughs> bilin ki oradan <laughs> gördü. Tamam ben yazdım. Ne yazıyorsun ya? Ya 5 harflik bir şey.
Yok. Adını unuttum yemeğin. O muydu?
Çıkart kağıdını, ne yazdın ya? Ne o?
En sevdiğim.
Ne yazmış bakacağım.
<laughs> Adını unuttum diyor ya, bamya bamya.
Bunu saymıyorum.
Tamam.
Barbunya yazmış.
Ha bu bamya. <laughs>
<laughs> Benden az önce bayi gördü, bamya dedi. En sevdiği yemek sevgili Walkie Talkie'nin bamyadır.
Evet.
Ama evlendiğimizden bu yana bir kez yaptım.
Ama ya aslında diğer yemekler, örneğin kuru fasulyeyi de çok seviyorum ama bamya'yı hiç yapmıyor ya bamyayı valla.
Ben sadece bamya niye yapmıyorum seni? Yapmıyorum. Yapmayacağım.
Neden <laughs> daha yapmayacağım?
Soruyorum.
Arkadaş yapmayacağım, o yemeği yiyemeyeceksin.
Yapmayacağım ya. Tamam, soruyorum. İkinci soru.
Sor.
Beni en çok kızdıran şey ne?
<laughs> Öyle bir olay yok ki. Senin öyle bir kategorin yok yani.
Çünkü bak, size söylüyorum ne kadar Pollyanna olduğumu. Yani beni her şey kızdıramaz arkadaşlar.
Her şey kızdırıyor.
Ya insanlar beni neden yanlış tanıyor?
O zaman niye öyle soru soruyor?
Arkadaşım ya sen beni her şeye kızıyor mu görüyorsun? Ha? Yani şu an kızdığımı anlamazsın.
Sıkıyor. Sıkıyorsa cevapla hadi.
Herkesin bir tarzı, bir karakteri var. <laughs> Ben eğlenceyi, neşeyi çok seven bir insanım. Özellikle böyle abi siz beni kızdıracak bir şey buluyorsunuz demek ki. Kuyruğuna basılmayan kedi niye miyavlasın?
En kızdığın şey.
Ha bir dakika dur, bulamadım birden ama biliyordum en kızdığı bir şey ben.
Aa, buldum.
Ha buldum, ben de buldum. Önceki ya bir tek konuyu yasaklıyor. Ha bir şey anlatayım ya. Bir gün lisedeyiz. Bir sınıf arkadaşım vardı. İzlerse de buradan selam olsun ona. Tarih dersindeydik. Şule diye bir öğretmenimiz vardı. Tarih hocamız vardı. Ben genelde şöyle yapardım. Dersiniz 40 sayfaysa çalışmanız gereken sayfa sayısı ben onun 20 sayfasını çalışır. 20 sayfasını ne yapar yapar çok ciddi bir şekilde kopya potansiyelim vardır. Benim kopya çekme potansiyelim vardı.
Niye kırkına çağırdı?
Çalışmıyorum abi. 20 sayfasını falan da böyle çok güzel bir kopya hazırlardım. O gün de böyle tabii elime yazmışım. Yani el mükemmel kopya dediğin yer el mi derseniz hayır, bu alternatiflerden bir tanesi. Sonra işte ben de o gün hoca AB yapardı ya genelde. AB yapmamış. Ortaya da çantaları koyun. Ortaya çantaları koyduk biz. Sınav başladı. İşte sınava başladık. Ama başladık ikinci, üçüncü dakikada. Bir dur edepli bir dur ya. Sınav başladık. Elimde böyle koymuşum tam. Daha birinci soru değil mi? Ne yaptın? Ne yaptın? O soruyu ne yaptın? Ya bir dur, daha sınav başlamadı. Vallahi bak hiç abartmıyorum. Çantalar burada yığılı. Hoca da tam böyle köşede benim kadar 1,5 metre falandı. Tam ona cevap verirken sen öğretmenle göz göze gel. <gasps> Anam tak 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 topuk seslerini duyuyorum ama benim yanıma geliyor. İmkan ve ihtimal yok başkasının yanına gitmesine. Neyse elimde böyle duruyor. Elimde böyle duruyor çünkü kaldıramadım o panikle. Elim böyle duruyor. Elini öyle koysana. Kadın bana şimdi böyle tabii sen yükseksin, ben otururken ben böyle biraz ayaklarımı kaldırayım. Kadın bana sen kopya mı çekiyorsun? Küt. <laughs>
Hayır, kopya çekmiyorum.
Sen kopya mı çekiyorsun? Küt. Sen kopya mı çekiyorsun?
Bu el burada mı?
Bu burada kaldıramıyorum.
Burada hayır.
Bu elim buraya yapıştı. Çünkü bu elim burada kaldıramıyorum. Bu elimde bir sürü yazı yazıyor. Anam ne dayak yemiştim.
Şöyle yap.
Yapamadım işte ya o an. Böyle bildiğin elim yanağımda patküt patküt dayak yemiştim. Bunu niye anlattım bilmiyorum. Sanki konuyla alakalıydı.
Salak kadın niye bir şey?
Neyse hadi biz konumuza gelelim.
Tabii.
Ne demişsin?
Yemek yerken rahatsız edilmek, yemeğinden yiyilmesi, yemek yenilmesi.
Yenilmesi.
Örneğin yemek yiyor. Böyle bir çatal alırsınız ya patatesinden mi?
Ya ben aslında çok paylaşımcı bir insanımdır ama <laughs> yani arkadaşım tabağımdan niçin alacaksın?
Çok. Ama yemeğinde değil.
Bir kere şöyle, ben çok eşit, adil bir insanımdır. Benim evime geliyorsanız benim tabağımdaki pirinç sayısı kadar tabağınızda pirinç görebilirsiniz. Kimsenin tabağında kimsenin gözü kalmasın misali. Ya bunu çocukluğuma inmem gerekir ya.
Ama senin <laughs> gözün başkalarının tabağında oluyor.
Böyle bir <laughs> başkalarının tabağını çok seviyorum abi yani.
Şöyle bir şey diyelim. 5-6 arkadaş diyelim, gittik lokantaya. Yemekler geldi. Herkes ayrı ayrı bir şey söylemiş. Semiha'nın yemeği geliyor diyelim, söylemiş kendine. Kendi yemeğine bakmıyor.
Abi sen beni burada aç ilan ediyorsun ya. Abi seviyorum başkasının tabağından bir şey yemeyi ben. Kendi tabağımdan da veririm. İstemiyorlar ki. Bir şey söyleyeceğim o konuyla ilgili. Bir gün iftar yemeği var dışarıda. Sofralar kurulur ya, ben o çadırlara gitmeyi çok severim. Bir arkadaş sanırım Ramazan ayı gösterisine katılmıştı. İşte gösterileri vardı. O akşam da genel herkesin yediğini yiyeceğiz. Aykut Karpuz. Evden Zeynep Karpuz şu an eşi patates kızartması getirmişti.
Ha.
Ben de patates kızartmasını çok severim herkes gibi ve inanılmaz açım. Çünkü oruçluyum o zaman. Anam bak şimdi canım istedi gene.
Zaten Ramazan şeyinde öyle bir patates yok.
Yani bir menüde bir de patates yok. Neyse işte çorba falan, Allah ne verdiyse herkese vermişler, yiyoruz. Patates çıkarttı. Bir de çıkartmadı, alttan alttan yiyor. Anam Aykut'tan patates istedim, bana vermedi ya.
Örneğin bir yere hamburgerciye gitmiştik. Adam ilk başta patateslerini yiyor başkaları yemesin diye.
Öyle mi, bak onu bilmiyordum.
Tabii gittik ya hamburgerci, hatırlamıyor musun?
Ha, ona o zaman patatesi zaafı varmış onun. Aykut selamun aleyküm.
<laughs> Adam patateslerini hızlı hızlı.
Yani şey
Dedim ne yapıyorsun ya, bir dur. Hamburgerin yok. İlkin patatesleri yiyor hızlı hızlı.
patatesinden bana bir tane vermedi ya. Biliyor musun Aykut, o patatesi hala aklıma geliyor. Ben her patates kızarttığımda aklıma sen geliyorsun Aykut. Ne olurdu bana bir tane o patatesten verseydin?
Kötü, kötü, kötü bir an olarak.
Hem patateslerin buruşuktu.
Vermedi mi hiç?
Vermemişti.
Harbi mi lan?
Patatesleri kapatmış, bir de buruşuktu patatesler. Yani saatlerce beklemiş ya.
Ha.
Çok da öyle iştah açıcı değildi ama canım istemişti. Bir tane patates ya Aykut.
Ama ben yani buradan söyleyeyim de Aykut'un öyle bir cinslikleri oluyor.
Tamam, cins Aykut.
<laughs>
Neyse ben şimdi şey diyordum. Birinin beni takdir ediyormuş gibi yapması, mış gibi davrandığını hissettiğim anlardan çok nefret ediyorum arkadaşlar. Dürüst olma, yani ben dürüst davranmaya çalışıyorum. Karşımdaki insan da dürüst olmasını istiyorum. Ben buna çok sinir oluyorum ya. O da sinir oluyorum, evet. Tamam.
En kötü bu.
Tamam, ona da sinir oluyorum ben.
Bunu yapınca.
Doğru tamam. Seninkisi doğru. Ona sinir oluyorum. Ben senin sinir olduğun şeyi yazacağım. Tamam. Sen de bir şeye sinir olmuyorsun. Bu adam da bir şeye sinir olmuyor. Ya aslında bunun adı çıkmış. Bir insanın adı çıkmaz çıkmasın derler ya, çıkmış 9'a inmez 8'e. Bunun adı sinirlenmeze çıkmış.
Hayır bak, o dediğin yanlış. O kavram gerçekten yanlış. Öyleysen öyle çıkıyor.
Hayır. Bak şimdi öyle değil.
Öyle değilsen niye çıksın?
Bir insana bir laf vardır yıllarca söylenmiş ve herkesin bildiği, kabul gördüğü.
Tamam.
40 kere söylersen bir laf olurmuş. Gerçekten ağzımızdan çıkan her kelime cümleye dönüştüğü an evrene bir mesaj gönderiliyor. Ve bu zamanla söylene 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 insan içgüdüsel olarak kendini öyle olduğunu hissediyor.
Hayır canım, o yap o zaman, öyle olma.
Bunu kabul etmek gerekir. Zaten öyle değilim ki hayatım ya.
Tamam.
Ben neye sinirleniyorum ki? Ay bilemiyorum ki ben neye sinirleniyorum? Aa, çok küçük bir şeyler ne olabilir ki?
Sen neye sinirleniyorsun?
<laughs> Bak bulamadım. Ben de bulamadım.
Tamam buldum. İki tane şey buldum.
Yok ya, ben de çok sinirleniyorum bu aralar. Ha, şöyle bir şey yapayım.
Evet. Yazdım. Bitti. The end. Abi ne yazıyor bu ya? Bir tanesi tükürmek.
Tükürmeye ben mi sinirleniyorum?
Tükürmeye sen sinirleniyorsun. Söyle her şeyi yap.
Ha, yüzüme tükür, yüzüme tükürme oha ya.
Yüzüme tükürme diye.
<laughs>
Ay yüzüne niye tüküreceksen bana böyle bir şey niye söyledi bilmiyorum.
Ya saçma. Ben hiçbir şey.
Ben
Aa, sinirlenme. Aa.
de bazen evde çok sinirlendiğim zaman buna böyle yapıyorum, onu biliyor musun? Yapıyorum ama anlamıyor.
Bu sinirlenmek değil, bu insanın yüzü. Ya yüzüne sıçıyor. Ah ben hiç sinirlenmiyorum. Böyle bir kavram yok ki.
Abi öyle şey niye söylüyorsun? Birincisi tükürük, ikincisi de uyandırılmak.
Bak bunu bildi ha. Yemin ediyorum. Uyandırılmaya sinir oluyorum ya. Uyandırıldırmaya, uyandırıldırılmaya.
Evet, uyandırılmaktan hoşlanmıyor.
Hoşlanmıyorum. Uyandırmaya, birini uyandırmaya da hoşlanmıyorum. En sevmediğim şey.
Evet ya, ben uyuyakalıyorum, beni uyandırmıyor diye sinir oluyorum. Arkadaşım benim bir sürü planım vardı. Uyandır beni. Ben orada çocuğu uyuturken uyuyakalmışım. Ne olur uyandırsan yani.
Ben ne yazmışım? Yapmak istediğim şeyi yapamayınca.
Bu herkesin genel kızdığı bir şey olabilir.
Yok, ben aksilikler olunca çok sinirleniyorum artık.
Haklısın. Bizim başımıza genelde geliyor.
Evet, çok geliyor ya.
<laughs> Çok geliyor, biz anlamadık.
Vallahi. Hani size olur mu bilmiyorum ama hani ikimize çok oluyor böyle.
Bence oluyor ya.
Markette bekliyorsun bekliyorsun, uzun bir kuyruk var. Tam sana sıra gelmiş, hop kasiyerin kağıdı bitiyor.
Tam sırasına gelmiş. O kasa açılmıyor. O anahtarı istiyorlar karşı tarafta abi.
Anahtar oluyor.
O gerçekten o BİM'e sesleniyorum ya.
<laughs> Niye bir tane anahtarı var?
Gerçekten o BİM'de bir sıkıntı mı var? Ben anlamıyorum ya. Buradan da BİM'e gittiğim anlaşıldı ya.
Evet bir tane. Evet bir tane anahtar var. O anahtar da gelmiyor. Bağırıyor. O anahtarı olan kişi de o an orada hiç olmuyor. Hiçbir zaman bağırıyor.
Olmuyor ya. Ya da tam benden önce birisi değişime gelmiş oluyor ya.
Ayşe!
Ben artık gülüyorum böyle. <laughs> Falan yapıyorum. Bunlar bence herkesin başına gelen şeyler de insan kendi başına gelince sanki başkasının başına gelmiyormuş gibi hissediyor.
Ama bize
Bir tane bir şey söylemek istiyorum Volkan'la ilgili.
<laughs> silerim ki ben kurguda.
Silme abi bak.
Kötü bir şey vallahi silerim.
Tamam.
Ne?
Şimdi <laughs> bizim bir fikir sanat tiyatrosu bize ait bir tiyatromuz var.
Anlatacağım.
Bu tiyatroda biz bazı yıllar belli sıkıntılar yaşadık. Oyunlarımızı sahneleme konusunda bilen bilir, bilmeyen de bilmesin, çok önemli değil. Neyse. Bununla ilgili biz bulunduğumuz ilçede belediye başkanıyla görüşmeler sağlamaya çalışıyoruz. Bir kez, iki kez, üç kez, dört kez, beş kez, beş kez, biz birçok kez ama bir türlü denk gelemiyoruz. Volkan da bir
Neyi anlatacak hatırlayamadım.
gün tesadüf eseri sabah vakti belediye başkanına denk geliyor yolda.
Ha. Ya sıkıntımızı belediye başkanına dile getirmek istiyordum. Tiyatro ile ilgili bir sıkıntımız var. Rast geldim.
Adam yanına gitmiş, demiş ki merhaba ben Adnan Köşker. <laughs> Adam bunu deli zannetmiş. Adam <laughs> zannetmiştir yani bence. Adam bunu deli zannetmiştir, hiç kale almamıştır. Zaten bana onu söyledi, ben gerisini dinlemedim. Sonra ne bir şey konuşabildin mi sen adamla? Belediye başkanıyla? Adama merhaba ben Adnan Köşker demiş. Ama böyle bana da oldu bir tane ya. Merak ettiğin ülke. Gitmeyi istediğin ülke.
Yok, adam seviyor ya. Adam <laughs> buradan dışarı çıkmamış.
Geçen de konuşmuştuk hatta hatırlarsan.
Hatırlıyorum.
Niye bu kopyayı verdiysen?
Hindistan. Hindistan. Hindistan'ı ben de çok merak ediyorum. Umarım bir gün...
Hindistan'ı merak ediyorum, gitmek istiyorum ama oraya gidip de oradaki yemekleri yiyebileceğimi düşünmüyorum. Elleriyle yapıyorlar böyle bir şey. Onu yiyemem ama merak da ediyorum. Hani tatmak da isterim o yemekleri.
Çok farklı bir kültürü var. Din, çok farklı yaşam tarzı, fakirlikle zenginliğin inanılmaz böyle ayrı olduğu ama iç içe yaşandığı. Ya, her yer Türkiye gibi.
Değişik bir ülke.
<laughs> Hindistan. Kameramızın şeyi bitiyor da şarjı bitiyor da çok hızlı konuşacağız.
Tamam. Evet, kameramızı.
Hindistan.
Senin en sevdiğin ülke?
Hindistan.
Seninki de mi?
He.
Tamam.
<laughs> Doğum günü tarihim.
Diğer soru çabuk.
Zannedersin bana şeyi keşfetti.
Ay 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 ay. <laughs>
Bakayım doğru mu yazdı? Gerçekten doğru yazmamıştır. Yanlış yazmış. Çünkü geçen gün bu tarihi bana daha dün akşam 2 gün önce bir yere kaydederken sordu.
Neden?
Ben de 07.11.1984 dedim. Çünkü bu benim kimlikteki doğum tarihim ve kimlikteki doğum tarihim benim yanlış.
Tamam bu. <laughs>
<laughs> Pes be. Rezil. 9 yıllık evliyiz be. O 5 senede çıktık.
Dur dur bir saniye.
Hay yani.
Dur dur. <laughs> Ben bu sorunun geleceğini bildiğim için senin kimlik orada duruyor.
Heh.
<laughs>
<laughs> Benim kimliğimdeki doğum tarihim yanlış. Pes. Pes. Vallahi pes. Ben Kasım'da mı doğdum Volkan?
Vallahi ona baktım.
Ben Ekim'in 7'sinde doğdum. Adama ben bir kere dedim ki espri olsun diye. Ama Ocak ayı da ne çok çabuk geldi ya dedim ama biz Mayıs ayındayız. Aa sahi ya dedi, Ocak ayına ne çabuk geldik dedi. Ya Mayıs ayında adam Ocak ayında olduğuna inandı. Vallahi de inandı, billahi de inandı. Herkese nasip olmuyor, bana oldu. Tamam.
Bir insan bu kadar gereksiz tarihleri niye tutar anlamam.
Bak gereksiz mi?
Ya bunun içinde insan çok gereksiz tarihler tutuyor. Örneğin bir tane bardak almış, bunu hangi tarihte aldığını bilebiliyor ya.
Abi bunları ben isteyerek tutmuyorum.
Bu gömleği diyelim, bu gömleği almış. Nerede, ne zaman, hangi tarihte, yuan.
Bunları ben isteyerek tutmuyorum.
Yuh.
Aklımda kalıyor. Gerçekten çok gereksiz bilgiler.
Böyle bir şey insan.
Ben de istemiyorum. Üzülüyorum bunun için. Abi aklımda kalıyor ya. Tanıştığımız yıl ve evlendiğimiz gün. Bak tanıştığımız yılı soruyorum.
Ya bu tarih, vallahi bu tarihler geçsin ya.
Tamam geçsin de yani insanın hayatında 3 tane 4 tane önemli tarih vardır. Kendisinin doğduğu tarih, çocuklarının doğduğu tarih, evlendiği tarih. Bu kadar yani. Evlendiğim tarihi soruyorum bak, günü sormuyorum.
Net bir rakam isteme, yıl iste. <laughs>
Yıl işte evlendiğimiz yıl abi, sen beni dinlemiyorsun. Evlendiğimiz yıl.
Ha, evlendiğimiz yıl mı?
Tarih falan istemiyorum. Yıl, yıl. Tanıştığımız tarih bir de.
Tanıştığımız yıl 2009, evlendiğimiz tarih.
Aslında kızmıyorum artık, alıştım. Sadece şaşırıyorum ya. Vallahi şaşırıyorum ya.
Böyle.
Geçen de annem diyor ki böyle diyor tarih tutamayan insanlar oluyor diyor. Onlar biraz diyor salak oluyor diyor <laughs> benim annem. Damadın tarih tutamadığını idrak şey yapamamış hala. Anne öyle deme diyorum. Bazıları diyorum çok tutamıyorlar tarih diyorum. Yok yok öyle diyor. Geçen diyor adamın biri diyor sağlık ocağında diyor. Çocuğun da doğum tarihini bilmiyordu ya diyor.
2012 mi?
2012 ne evlendim sen?
2000, ha?
Gerçekten seni tebrik ediyorum.
Gerçekten mi?
2012'de evlendik biz hayatım.
Kız şey yaptım, yemin ediyorum, <laughs> parmak hesabı yaptım. 2012 o kadar oldu mu ya?
Ya yıllar çabuk geçiyor.
<laughs> Allah.
Terledi adam, kızardı ya. Vallahi. Pil bitecek de hızlı hızlı şey yapıyoruz.
Çabuk. <clears throat>
En sevdiğim film.
Senin mi?
Senin de. <laughs> Birbirimize soruyoruz ya.
Ha tamam.
<laughs>
İlki benim. Benim en sevdiğim film.
Ben yazdım. Sen çıkartabiliyor musun?
Abi filmlerin hepsi çok güzel oluyor ki yani en sevdiğimi ayırt edemiyorum ki.
Ama sen benimkini yazacaksın zaten.
Ha, senin en sevdiğin filmi mi?
Kafa karıştı. Biz birbirimiz...
Ha, ben benim mi diye sordum.
Ha ben tamam.
Aa, tamam fark etmez.
Nasıl yapıyorduk ya?
Senin en sevdiğin film mi?
Tamam ben söyleyeyim. Senin en sevdiğin film Joker mi?
Aa, Joker çok güzel. Ama Joker de var, diğer filmlerde var.
Tamam ben hangi filmi çok sevmişimdir şu zamana kadar?
Matrix.
Ha ben çok saçma sorular hazırlamışım. Ben de çok film seviyorum.
Evet ya.
Neyse bu soruyu es geçiyoruz. Tamam hadi.
Ne seninki ne?
Bilmem mesela hepsi yani. <laughs> Mesela Kış Uykusu'nu çok beğenmiştim.
Hepsi.
Ahlat Ağacı'nı çok beğenmiştim.
Evet, hepsi birbirinden güzel.
En sevmediğim yönün demişim. Benim en sevmediğim yani sen benim en çok hangi yönümü sevmiyorsun?
Öyle bir şey yok ki hayatım.
Ay canım benim ya.
Lütfen.
Sağ ol. Ben de hiç senin sevmediğin bir yönüm yok.
Yani ben şimdi niye yazsam ki en sevdiğim her yönünü çok seviyorum. Ne yazacağım ki ya? Bu da tehlikeli sorular bunlar. Senin en sevmediğin yönün mü?
Evet.
Tamam söylüyorum.
Nasıl bak birden döndü. Bu sevmediğimiz yönler bir tuhaf ya. İnsan herkesin yönünü sevmek zorunda mı? Değil ki. Neden böyle bir zorunluluk olsun ki? Ya hepimizin olumsuz yönleri var, yok değil.
Hemen olmasını istemem. Bir şey istiyor benden. Hemen olmadı. Hemen olmasını istiyor.
Biraz aceleciyim evet ama bu tavrımı ve tarzımı kırmaya çalışıyorum.
İnşallah. Pek zamanı da kalmadı yani. 10-15 yılın kaldı. Biraz acele etsen.
Aşk olsun, niye öylesin? Yani hayır, gerçekten ben normalde çok aceleciyim.
Bir 10 yıl geride kaldı.
Her şeyi böyle hemen yapmaya çalışan bir insanım. Biraz sabırsızım ama o konuda da farkındalıklar yaşadığım bir yıl oldu.
Sen ne yazmışsın?
Ben de senin özür dilememe huyundan hiç hoşlanmıyorum.
Benimkini yazmayacaktın. Sen kendininkini yazacaktın.
Benim sevmediğim bir huyum yok. Ben hızlı olmayı da seviyorum.
Benim özür dilemem o huyumu.
Evet, senin söylediğin şeyi ben de sevmiyorum. Sana katılıyorum bu arada, böyle üstünü örtmüş gibi oldum. Bu huyumu sevmiyorum ama bu huyumu kırmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim beni tekrar uyardığın için. Senin de herkesin yapmak zorunda olduğu, ne yaptın öyle? Bir insanın kalbinizi kırdıysanız, bir insana herhangi olumsuz manada bir şey hissettirdiyseniz ya da yaşattırdıysanız özür dilemen gerekiyor. Aynı evde yaşıyoruz. Elbet bizim de birçok kez tartıştığımız, anlaşamadığımız noktalar oluyor. Ve hep ben gidiyorum biliyor musunuz yanına? İlk çayı veren ben oluyorum. İlk bir şey ben oluyorum. Hiç, hiç yani. Bu masada şu an birlikte oturuyorsak sebebi benim arkadaşlar. Ya bu...
Ama bu masada birlikte oturuyorsak onun da sebebi benim.
Şimdi siz de bu YouTube kanalından abonenizi kaldıracaksanız sebebi de Volkan. Bu kadar. Hangi huyumu çok sevmiyorsun falan yazmışım. Onlara çok gerek yok bence.
O zaman burada bitiriyoruz.
O zaman bu oyunu kim kazandı? Kimse.
Bu oyunu dostluk kazandı.
Dostluk kazansın, aşk kazansın, sevgi kazansın.
Kardeşlik kazandı.
Sevgili arkadaşlar, bugünkü yayınımız böyle enteresan bir yayın oldu. Yani bunu biz yapmazsak bir yerimiz şişerdi. Neden yapmayalım?
Şişmesin diye yaptık.
<laughs> Klişeler güzeldir. Hayata güzellik katar. Bir şeyi klişe diye yapmaktan bence vazgeçmeyin. Yapın, yapalım. Başka bir klişe, başka bir klişeyi, o klişenin içerisinden başka yenilikler doğurur diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz çok sağ olun, var olun. Seviliyorsunuz.
Kanalına abone olun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eşe dosta söyleyin, onlar da abone olsun.
Kuaföre gidince hemen orada deyin ki abone edin. Ben öyle yapıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Program böyle bitiriyorduk. Bitirelim mi? İkimiz bitirelim böyle. Hop.
Bana sadece dostlarım Volki der.
Bana da dost bildiklerim.